Tık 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 tık. Şöyle dur bakalım.
Ay, ay.
Bir gülme. Kapat ağzını.
Ay.
Çok güzel oldu. Bir gülme, bir gülme, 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 gülme.
Ne yapacağız acaba? Çok merak ediyoruz.
Biraz bana da. Kapat. Hı. Hı. Hı.
Yüzdürme.
Hayır, ruj değil.
Hayır, ruj değil. <laughs>
Bu şey balığın ağzı, ruj değil. Bak bu yüz boyama boyası. Sen dudağını öyle yapma. Çok güzel. Şimdi şurasını kırmızıya boyayalım. Bak. Sonra Ozan da bana yapacak. <laughs> Sonra kuyruğunun birisini maviye boyayalım. Tamam.
Ozan çok tatlı oldu.
Şu kuyruğunu da.
Üzülme.
Evet. Şimdi arkadaşlar sarı. Bu sarıyı şuraya boyayalım. Çok tatlı. Ama bu çok çıkmadı ya.
Olsun.
Şu kırmızıyla. Buraya. <laughs> Çok tatlı.
Ozan ruj sürmedi.
Ama bak şimdi bir konuş bakalım. Nom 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 nom. Dur. Hayır.
Hayır, ruj sürmüyoruz.
Heh, tamam bak. Böyle. Böyle boyadım sadece. Şimdi sadece şurasını.
Anne.
Şurasını, şurasını.
Hayır, burasına.
Evet. Şimdi bakayım sana. Munyo munyo yap bakalım.
Ozan kamerayı göster.
Ha, sadece bir dakika ablası.
Bunları kapatayım bir.
Şunu da yap.
Kapatayım, kapatayım.
Tamam, şunu da yapayım. Hı. Balığın şeyi.
Ha, evet, en önemlisi.
Şimdi Ozan ne yapacak biliyor musun? Ben Ozan'a, Ozan balık olduğu için ona bir iki bir şey yedirmeye çalışacağım. Bakalım balıklar nasıl yiyor.
Ozan kamerayı göster ağzını. <laughs>
Anne bir anayı göstereyim
Bir
Aa, bir
mi?
dakika sen burada dur.
dakika. Ozan bir dakika.
Şuraya gel. Çık ayaklarının üstüne.
Yan dön.
<laughs> Ay çok şirin oldu.
Ben anneye bakayım ben.
Evet.
Evet, şimdi Ozan'a yemek yedireceğim. Al bakalım balık.
Aç ağzını.
Gerçekten yiyebilirsin.
Hayır yiyemem.
Gerçek ye.
Tamam.
Gerçekten yiyelim.
Tamam, biraz o zaman şöyle dizlerinin üstüne az önce nasıl oturmuştun? Şimdi Ozan'a bakın ne yedireceğim arkadaşlar.
Yam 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 yam.
Ama bunu gerçekten yiyebilirsin istediğin.
Neden biliyorum, gerçek yemek.
Yam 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 yam.
<laughs> O zaman sadece dudağında tut.
Çıkı çıkı anneciğim. Çıkı çıkı anneciğim.
Tamam, o zaman balığını ekrana göster. Biraz daha yaklaş. Biraz sonra sen de beğeneceksin.
Ozan bana da yaparsın.
Nem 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 nem.
Yam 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 yam.
Bucu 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 yap bakalım bir de. Kaldır kafanı şuraya bak.
Çıkı çıkı anneciğim.
Tamam, bir kaldır kafanı bakalım.
Ozan kameraya göster.